13 Mayıs kaybolan kepçemi e, kaybolan kepçemi koyduğum yerde emek var koyduğum yerde kepçemi olmadığını gördüm ve emniyet müdürlüğüne şikayette bulundum. Asayiş şube ekipleri kamera kayıtlarından ilgilenerek bakra alay ayağa geçtiğini saat 5'te oraya vardığını söylediler. Bana alay ayağa kepçemi buldular. Bana teslim ettiler. Asayiş şube ekipleri ilgisine teşekkür ederim.